Ne harika bir manzara değil mi? Bu hafta Yasemin'in Penceresi'nin konuğu Kenan İmirzalıoğlu. Biz onun hayatını yaparken Ankaralı bir çiftçi ailesinin çocuğu olduğunu bilmiyorduk. Annesi babası hala Ankara'da yaşıyorlar ve o bir köylü çocuğu olarak İstanbul'a geldi, yarışmaya girdi, üniversiteyi okudu ve sonra hayatımızda dizilerle öyle bir yer etti ki aradan 20 yıl geçti. Kenan hala Kenan İmirzalıoğlu.
İyi akşamlar efendim. Yasemin'in Penceresi'ne hoş geldiniz. Hayatta yaşama dair ne varsa, aşk, gözyaşı, ihanet, kahkaha, hepsi bizim programımızda var. Ve bu akşamki programımızın konuğu kapalı bir kutu. Annesi onu deli oğlum diye severdi, biz deli yürek diye tanıdık. Sayın Kenan İmirzalıoğlu geliyor. Hoş geldin. Allah'tan kapı 5 santim daha küçük olsaydı Kenan, yanmıştık.
<laughs> Eğilerek girdik.
<laughs> Nasılsın?
Teşekkürler. Ben zaten şimdi köyde böyle kapılar var. Daha da alçak.
Evet.
Böyle kafamı eğilerek girerim o sırada da misafir olur. Babam hep şey der. Bu da bizim ufak oğlan.
<laughs> Ufak oğlan değil mi?
Tabii.
Peki şu anda neler hissediyorsun? Biraz sonra çünkü senin için dedim ki hayatı kapalı bir kutu. Adından ve soyadından başka hiçbir şey bilmiyoruz. Ve bu akşam o kutuyu açacağız.
Evet.
Bakalım içinden neler çıkacak. Şu anda ne hissediyorsun?
Valla aslında bayağı bir heyecanlıyım.
Evet, onu fark ediyorum.
Çünkü araştırılan hayat benim hayatım. Çocukluğum, köy, ortaokul, lise, üniversite, Best Model of the World, sonra Deli Yürek falan. Şimdi böyle bir zincir, acaba arada unuttuğumuz yanlış şeyler var mıydı falan diye. Aslında o kaygıdan değil tabii de. Bir taraftan da merak ediyorum. Yani heyecanın yanında merak da var. Neler yaşamışım falan diye. Çünkü şu an öyle bir girdaba girdik ki
Peki son bir haftada neler hissettin programa hazırlanırken, çekim tarihine kadar?
bize ilk başladığımız zamanlar işte hep şey olurdu. Böyle evde uyurken işte bir ses duyuyorum. Osman abi kalk diyor. Kalkıyorum falan. Sola bak diyor. Bakıyorum. Olmadı diyor. Yat diyor. Tekrar yatıyorum.
Evet.
Bunu 4-5 defa falan tekrarlıyorum yani. Sonra 5. kalkışımda falan oldu bu. Baktım sol tarafa, kamera yok. Osman abi yok. Setten hiçbir arkadaş yok. Ev Yusuf ev. <laughs> Tabii ev Yusuf ev değil, Kenan ev.
Rüya.
Rüya değil, yaşıyorum.
Yaşıyorsun.
Kalkıyorum. Ama yani kimse yok. Öyle bir içime işlemiş ki <laughs> uzun süredir böyle bir şey olmuyordu. Dün gece yatarken uyuyorum şimdi. Ya bu Yasemin'in penceresi benim evime de girmiş olabilir. Acaba beni çekiyorlar mı falan. Dur ben düzgün yatayım falan diye böyle bir şeye girdim falan. Her tarafımı örtüyorum falan yatarken.
Yoksa çıplak mı yatıyordun doğrusu?
<laughs> Eşofman altı giydim dün ilk defa.
Doğru mu?
<laughs> Pijamalarımı giydim.
İnanılır gibi değil. Bu kadar konsantre oldun ama şimdi merak etme ama şimdi rahat ol lütfen.
Böyle enteresan bir şey vardı.
Köyünü özledin değil mi?
Köyümü tabii. Yani köy hep içimdedir yani, benim özlüyorum.
Evet, o zaman istersen bak şöyle yapalım. Yıldız Hanım'la Mahdum Bey'in en küçük oğlu son beşik Kenan. İşte hayatın geliyor. Hadi köye geri dönelim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Orada bir köy var uzakta. Kaval sesleri sürülere karışıyor. Yıldız Hanım'la Mustafa Bey o köyü asla terk etmediler. Çocukları tek tek gitse. Horasan'dan Ankara'nın Bala ilçesi Üçem köyüne göç eden Dede Şeyh İmirzalıoğlu, kara kaşlı, kara gözlü küçük torunu Kenan'ı hiç göremedi. Enişte Bey, İmirzalıoğlu ailesinin en son doğan çocuğuna o devrin yakışıklı aktörü Kenan Pars'ın adından etkilenerek Kenan adını taktı. Anne Yıldız Hanım eline gelen küçük oğlunu son beşik diye içten içe çok sevdi. Anasının deli oğlu evde her dediğini yaptırmasına rağmen otoriter babasının karşısında çaresiz kalıyor. Köydeki evleri bir yangın nedeniyle kül olunca baba Mustafa Bey, Kenan'ı yeni evin yapımında bir inşaat işçisi gibi çalıştırmıştı. Evin arka duvarını yapan küçük Kenan oraya imzasını atmayı unutmadı. Anne Yıldız Hanım kendi eliyle yaptığı eriştelerle, bulgurlarla, ballarla beslediği çocuklarından tek tek ayrıldı. Büyük oğlu okumaya şehre gitti. Kızı Zübeyde evlendi. Son beşik Kenan da 4 gün bile anasından ayrı kalmayı düşünemezken 12 yaşında gurbete düştü. Köy yaşantısına rağmen çocuklarının okumasını isteyen çiftçi Mustafa Bey, Kenan'ın yanına anasını katarak onu Ankara'ya o güne kadar hiç görmediği teyzesinin yanına okumaya gönderdi. Yıldız Hanım elinden tuttuğu Kenan'ı okulun bahçesine kadar götürdü. Küçük oğlundan ayrılmaya yüreği dayanamadı. Yanında ağlamaya utandı. Sırtını dönüp ağladı, ağladı. Köy evinde ise son gidenin sessizliği. Ablası ve babaannesi Ruhiye Hanım'la aynı odayı paylaşan Kenan için babaanne boş yatağa bakarak kurban olam tırnağına diye özlemini dile getiriyordu. Kenan yer sofrasından, yer yatağından şehre de kolayca uyum sağladı. Çok başarılı bir öğrenci oldu. Ama un değirmenine kaçtığı, tarlada çalıştığı, koyun güttüğü günleri hiç unutmadı. Bir de şehirden köye dönerken anasını aldığı başörtüyü.
Oğlu Kenan'ın harçlıklarından aldığı başörtüyü takan Yıldız Hanım hep dua et. Allah'a emanet ol oğlum. Deli oğlum benim. Babası da deli yüreği hep sevdi. Kenan'ım, yavrum, seni çok seviyorum.
Evet, işte böyle bir yaşamdan hayatımıza geldin ve hoş geldin.
Daha gelemedim ben.
Daha gelemedin mi?
Daha gelemedim köydeyim.
Evet, ne kadar güzel bir şey değil mi köyde büyümen? Bize hayatın gerçekten çok ilginç geldi ve çok hoşumuza gitti bir köy çocuğunun şehre okumaya gitmesi. Ardından yıllar ve yıllar sonra İstanbul'u görüp, neyse onları sonra konuşacağız. Bak, bunu hatırladın mı?
Ha.
Ha?
Annem mi verdi bunu?
Bu kokla bakalım, belki anan gibi kokuyordur. Bu senin 12 yaşında annene aldığın, evet.
Titiz tabii.
Annene aldığın başörtüsü ve annem bunu yıllarca saklamış.
Ben alırım, o da takmaz biliyor musun? Yani öyle bir tarafı vardı.
Ama demek ki böyle saklama gibi
Yani eski nesil falan diye, evet. Hala yepyeni.
bir huyu var.
Yani sanırım 85-86 idi bunu aldığımda. 14 sene geçmiş. Hala yeni.
Evet.
Okul açlığında almıştım.
Evet, öyle söylemişti annem de okul açtığında Ankara'dan dönerken diye. Şimdi kendin istersen şöyle yap.
Sen hemen o atmosfere soktun beni. Yalnız vallahi bravo.
Evet.
Çok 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 hoş olmuş.
Evet, o. Evet, şimdi istersen köyden biraz yavaş yavaş şehre gelelim mi?
Evet, gelelim.
İnanılmaz bir şey. 1992 yılında gördün ilk kez İstanbul'u. Eğer 3 yaşında bebekken geldiğini saymazsak 92 yılında şehre geldin çünkü üniversiteyi kazanmıştın ve arkadaşlarınla oturuyordun. Senin hayatındaki seni reddeden ilk kadın kimdi? Çok üzüldün, çok utandın. Ama bir arkadaşım vardı ki bu olaya şahit oldu. Hatırlıyor musun? Acaba o kadın şimdi karşısında Kenan İmirzalıoğlu'nu görse ne yapardı?
Allah Allah, kimdi acaba?
Evet. Bu 92 yılında İstanbul'a geldiğinde bir arkadaşınla birlikte İstanbul sokaklarında yürürken hatırladın mı?
92'de mi? Hı.
Dönüyorum çünkü konuğumuz gelip anlatacak yoksa.
Hadi bakalım. Dön.
Evet, konuğumuz gelsin. Bakalım bu olayı kim anlatacak? Kenan'ı reddeden kadın. Kapı açılsın.
<laughs>
Evet, Erkan Bey hoş geldiniz. Şimdi
Nasıl?
Erkan
Evlilik yaramış. <laughs> Erkan ben Amerika'dayken evlendi ve görüşemedik.
Erkan Bey hoş geldiniz. Şimdi
Sadece telefonda tebrik ettim ben Erkan'ı.
evet, evet. Fakat şimdi biliyor musun ki Erkan müthiş bir sırrını ifşa edecek.
Kısmet burayaymış. Öyle mi?
Evet Erkan Bey dinliyoruz.
Erkan sen böyle şeyler yapmazdın.
Silah falan yok değil mi orada?
Ay silah yok. Bugün Miro olarak gelmedi, Kenan olarak geldi.
Kenan olarak geldi.
Evet.
Onun için rahatlıkla anlatabilirsiniz. Ne yaptı? Bu Kenan'ın nasıl, bu müthiş hayatındaki en önemli olayı nasıl paylaştınız ve siz gördünüz?
O dönemde sigara yok.
Hı hı.
Artık kara borsa mı, zam mı ne gelecek? Hiçbir yerde.
Tabii şimdi. Ak Merkez'in karşısında tabii.
Hatırladın değil mi?
Evet.
Bravo, hatırladı, evet. Cepte de para yok.
Cepte de para yok.
Evet.
Zaten öğrenciyiz.
Tabii.
Ondan sonra gittik Ak Merkez'de alt kata.
Ondan sonra ben birinciye başladım ya.
Evet. <laughs> Aşağı alt kata indik. Kenan'la beraber içeri girdik. Stand dedik burada bulabiliriz.
Hı hı.
İçeri girdik. İçeride işte bir bayan.
Ak Merkez'i değil, Ak Merkez'in karşısında böyle kullanabilir miyim ismi?
Tabii.
Camel. Ha, Camel'ın tabii Camel'ın bütün mağazalarını ve mallarını satan bir yer vardı.
Evet, Camel. Camel. Bir yer vardı.
Ak Merkez'in karşısında, Ulus Yolu üzerinde.
Varsa orada vardır dedik artık.
Evet.
Orası yeridir oranın.
Orada vardır artık dedim.
Oraya gittik. Orada da bir bayan var.
Evet.
İşte içeri girdik. Kenan sigara var mı dedi. Yok dedi bayan.
O bayan izliyorsa hala kırgınım artık.
Evet. <laughs>
Yani sigara yok. Ayrıca kendi paketi de yalnız sigara yoksa tabii insan şimdi paketini de ortaya koymaz değil mi?
Kenan da. Evet.
Değil mi?
Hani sigaramız yok ama benimki var ama alamazsınız.
Evet,
Evet.
Yani böyle bir tavır olmamalı.
şimdi bir daha sorduk sonra. Çıkarken Kenan gözü ilişti. Sigara yok dediniz değil mi dedi. Evet dedi. Peki dedi oradan dedi sigara var dedi. Bir tane alabilir miyim dedi. Tekrar hayır dedi.
<gasps> Ah, ne oldu?
Tabii çok çok ağır geldi.
Yani ondan sonra o gün bütün bildiğim fıkraları anlattım. Kenan'ı neşelendireceğiz artık.
<laughs>
<laughs> Derdim bitmiş.
Ve bir kadın tarafından reddedildi. Halbuki kadınla geldik.
Ha?
Köyde unuttuğumuz çok sevdiğim birisi var. Kim o?
Köyde çok sevdiğimiz birisi var.
Evet.
Nihat amcam var, babaannem var.
Evet, babaanne, babaanne.
Babaannem mi?
Babaanne bak, babaanne geliyor.
Küçüğüydü işte.
Ay canım.
Bilmiyorum kaç yaşında olduğunu. Pek tatlıydı. Derdim bal oğlum, gül oğlum derdim.
Ay canım.
Canına kurban olayım, Abbas Aydın. Kenan'ı çok özledim.
İsmimi unuturum.
Kenan'a kurban olayım, Kenan'ım. Bal Kenan'ım, bal.
Ay, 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 ay. Bayıldı, bayıldı. Bal Kenan'ım, gül Kenan'ım. Fakat biz biliyoruz ki anneannenin, babaannenin çok güzel taklidini yapıyorsun Kenan.
Ben...
Evet, hadi şimdi böyle kulaklarını çınlatalım. Ne yapar mı sana?
Babaannem birincisi şey yapar. Şimdi mesela beni çağıracak.
Evet.
Karşısında oturuyorum.
Hı.
Mahdum, Cafer, Abbas, Derviş, Kenan, Kenan, ha Kenan. <laughs> Şimdi sülaleyi bir sayar sülalenin erkeklerini. Yani öyle bir sıralama gelir değil mi?
En sonunda sen ver.
Tabii yani. Ama benim iyi tarafım benim ismimi bulurdu. Yani şimdi torunları arasında belki babaanneme karşı da yine asi olan <laughs> ne ben vardım ama sen en delisi sensin ama yine de seni çok seviyorum derdi.
Evet.
<laughs> Bir de şey yapardı. O <laughs> enteresandı tabii. Babaannemin karşısında ilk defa sigara içtiğim zamanlar. Babaannem de o sıralar şey diyor. Hep gözüme duman geliyor diyor. <laughs> Yani tamam mı? Ama işine geldiği zaman görüyor, işine gelmediği zaman görmüyor.
Gelmiyor.
Şimdi görmüyorum diyor.
Ha.
Sonra televizyonda bunun kulakları da pek büyükmüş diyor, <laughs> tamam mı? Yani hayda babaanne az önce görmüyordun, hani bardağı devirdin falan.
Yok.
O an öyle falan gibi durumlar oluyor. Şimdi bir gün babaannemle oturuyoruz bizim eski evde. Mabeyn dediğimiz yer vardı. Mabeyn de yani İstanbul diliyle koridor.
Hı hı.
Koridorda oturuyoruz.
Ama onun gibi konuşarak yapsana.
Karşılıklıyız böyle. <laughs> Babaannem gibi şimdi karşılıklı oturuyoruz böyle. Ben de tabii o dönemde sigaraya başlamıştım. Bir tane sigara yaktım. Babaannem yine gözlerimden şikayetçi o zamanlar.
Hı hı.
Şimdi ben sigaradan falan bahsediyorum. İçeride de babam varsa biz... Ya babacığım... <laughs> Ya babam karşısında da asla sigara içmeyiz. Böyle rahat rahat bahsediyoruz. Bilmiyorum. Sonu hayır olur inşallah. Bu programdan sağ selamet çıkarız inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi ben sigara yaktım tabii. Üflüyorum. Ufak bir duman oluştu. Babaannem şey demeye başladı. Ama uşak gene gözüme duman indi. <laughs> Şimdi babaanne işte o her zaman oluyor ya ondandır falan dedim. Şey mi yanıyor ne? Sağa sola bakıyor. Biliyor aslında. Bal gibi biliyor sigara içtiğimi ama öyle imalarla, ama daha sonra tabii kendisi de kabul etti.
Tabii ama tabii. Kondurmuyor. Peki bir de en son şu babaannenin kulakları şöyle, bir babaanne sana şöyle bir güzel bir küfür sallarmış. Ne der?
Ya onu burada söylemeyeyim ben.
Söyleyemez bize.
Yok söylemeyeyim.
Peki, bal oğlum da kalalım o zaman.
Tabii bal oğlumda kalalım.
Tamam, peki o zaman şimdi şöyle bir şey yapıyoruz.
Çünkü babaannemin hem dualarını hem sevmelerini bayağı bir biplemek lazım yani. <laughs> Tabii tabii.
Seyircilerimiz ne demek istediğini anladılar o zaman.
Tabii bayağı bir biplemek lazım. Çünkü o çok mahrem yerlerime kadar çok sever yani babaannem. Onları da bir de dile getirir. Ama işin enteresan tarafı mesela Ankara'dan veya İstanbul'dan arkadaşlarım köye gelene kadar ben babaannemin işte biplenecek konuşmaları olduğunu düşünmüyorum.
Çok güzel. Hı hı.
Çünkü yani babaannem o tabii yani babaannem öyle dua eder ve bunda tuhaf bir şey yok.
Normal geliyor sen babaanne. Hı hı.
Ama arkadaşlarım falan böyle rengince ne oldu ya falan. Ya babaannen sana ne dedi falan. Yani o zamanlar anlamaya başladım onu.
Ki babaanne biraz sansürlü konuşuyor. Hayatta çok seven bir kadın var. O seni nelerle besliyor biliyorsun değil mi? Eriştelerle, bulgurlarla, elinle yaptığı ballarla ve gözlemelerle.
Vallahi gözleme,
Bu hiç sürpriz değil.
peynirleriyle.
Evet, o biricik anacın. Yıldız Hanım, buyurun içeri girin, girin, girin.
Hoş geldin. Olsun.
İyiyim annem, sen nasılsın?
Birbirinizi bayağı özlemişsiniz.
Annem tabii.
Efendim hoş geldiniz.
Temmuz. Bulduk canım. Temmuz ayından beri göremiyoruz.
Evet, epey bir süre işlerinin
Tabii işler araya girdi.
Evet.
yoğunluğu nedeniyle Ankara'ya gelemiyor. Ve ilk kez oğlunuzun hayatının ekrana geldiği bir programda seyircilerimiz de sizi tanımış oluyorlar.
Evet. <chuckles> Öyle oldu. <chuckles> Öyle oldu.
Evet. Peki ne hissediyorsunuz oğlunuzu ekranda seyrederken? Önce ondan başlayalım, sonra biraz çocukluğa gireriz Yıldız Hanım.
Şimdi tabii ki ekranda iyi bir şekilde izlemek güzel bir olay.
Değil mi?
Evet. Uzakta olduğundan bir yerde ekranda izleyerek özlemimi gideriyorum.
Gideriyorsunuz.
Yani daima iyi yerlerde olmasını dilerim.
Size onun arkasında hep bir dua eder misiniz? Nedir?
Allah'a emanet ol.
Allah deli oğlum der.
Cümlesiyle Allah'a emanet ol derim. Daima. O delilik ayrı.
<laughs> Bu da çok güzel.
<laughs> O küçüklüğünden beri deli.
Bu da çok güzel.
<chuckles> O ayrı.
Delilik ayrı tabii. Oğul ayrı, delilik ayrı
<chuckles>
<laughs> O var.
ya.
Küçüklüğünden beri deli oğlum diyerek mutlaka
Peki son beşik olduğu için buna biraz torpil mi geçiyorsunuz yoksa?
yapısında da vardı. Yapısında da vardı. Mesela 3 tane. İlklerde bir yerde ilk göz ağrısı olduğu için daha bir şey olur ama bu küçüktü ama yapısında da vardı.
Evet.
İstediğini yaptıran, muhtarı bile getiren <chuckles> bir halamız vardı da bunun için öyle derdi. Kenan'a derdi muhtarı çağır. Yani muhtar köyde ileri gelen bir kimse.
Tabii, tabii.
Onu çağırtır getirir derdi.
Evet.
Yani <chuckles>
Böyle dediği
Yani
evet dedi dedi.
dedik, çaldığı düdüktü yani.
muhtarı makamından kaldırıp da getirtmek problemdir.
Evet yani köyde herkes iş olunca muhtara gider.
Perihan alan mı derdi?
Bir alan derdi, muhtarı derdi getirir derdi. Öyle bir şey vardı, yapısı vardı.
Efendim siz köyünüzü terk etmediniz.
Evet.
Oradasınız. Çocuklarınız tek tek okumak için köyden çıktılar.
Evet.
Bu anlamda gerçekten tebrik etmek gerekir.
Evet.
Örnek bir aile, çocuklarını okutan.
Teşekkür ederim. Evet.
Şimdi sizin bir anınız var bizimle paylaştığınız.
<chuckles> Evet.
Çok duygusal ve hoş bir anıydı. Şimdi ilk oğlunuz
Ortaokulu bitirdi.
ortaokulu bitirdi. Kızınız evlendi gitti. Son beşi kara gözlü, kara kaşlı oğlunuz da hani sizin işten işe ben biraz onu galiba fazla seviyorum dediğiniz oğlunuz da ilkokulu bitirince şehre gitti ve siz götürdünüz.
Ankara. Evet. Evet.
Onu okul bahçesine bırakınca size bir şey anlatmıştınız. Hadi onu şimdi bir hatırlayalım.
Evet. Şimdi Kenan teyzesinden de yani fazla öyle bir görüşmüyordu daha doğrusu.
Tanışıklığı yok, evet.
Tanışıklığı fazla yoktu.
Adını bilmiyordum teyzemin.
Gözlüklü teyze diyerek geliyordu daha doğrusu.
Bilmiyorum dedim.
<chuckles> Yani küçükler
Evet.
Bir veya iki kere gözüm.
teyzeler de olduğu için birkaç defa gördü.
Tabii.
Daha onun yani oraya da yani okutmaya karar verdik oraya gitmesine.
Hı hı.
O da sağ olsun kabul etti. Onunla beraber bunu okula götürdük. Babası önce kayıt ettirmişti. O ilk okulun açıldığı günü.
Hı hı.
Okul çocuklar da bütün girmişler okulun bahçesine, göz alabildiğim çocuk hepsi aynı üniformalı asker gibi. Çocuklar birbirine karışmış, yani çocuğunu bile tanıyamaz.
Tabii.
Bahçeden Kenan da karıştı onların içine. Kenan karışınca yani muhakkak içim bir yandı. Başladım ağlamaya.
Gördü mü Kenan ağladığınızı peki?
Yok, o heyecan.
Göster.
Ben onlara hiçbir zaman göstermem <chuckles> gözümün yaşını.
Annem dünyada tanıdığım en güçlü kadınlardan birisidir yani.
Gözümün yaşını hiçbir zaman göstermedim.
Asla.
Çünkü 3 tane işte, kızım evlendi gitti, oğlanlarım öyle.
Hep bilerek. Bilerek.
Daima ben öyle düşünüyordum. Çünkü kendim küçük yaşta evlendim.
Evet.
Annemin ne şekilde ayrıldıysam hep aklıma o an gelir. Ben de derdim çocuklarımla ağlarsam mutlaka onlar da beni öyle düşünür.
Tabii.
Üzülürler benim ağladığımı görürse diye.
Üzülürler. Ha, benim ağladığımı görürlerse muhakkak onlara arkalarından oturup böyle el sallar. Hani bazen yeri gelir yola yürüyerek çıkarlardı. O evin önünde bir yüksek yer vardı. Oraya çıkar, bunlar oradan açana kadar balkona çıkar oradan böyle el sallayarak gönderir.
Sonra arkanızı dönünce gözyaşları
Tabii.
O ayrı.
gelsin gitsin.
Onlara göstermez.
Gözyaşları uçuklar. Aslanın annesi. <laughs> Ben bir de öyle derdim.
Ha.
Annem bana kızardı. Aslanın annesi diyorum. Sen aslan olan sensin.
Kendini aslan yapıyor.
<laughs> Bize hiçbir şey yok.
Aslan annesi derdi.
Annem öyle derdi.
Ben de derdim sen kendini aslan yapıyorsun, ben annesi.
Bir de
Efendim şimdi isterseniz ben size bütün genç kızları merak ettiği bir soruyu sorayım.
Evet.
<laughs> Kenan gözüne bakıyor. Oğlunuz yani yaşı gidiyor.
bir anlaşmamız vardı bir kanalın.
Gidiyor yani, gidiyor
<laughs>
Evet.
yani. Ne yapıyor bu, bekar mı kalacak böyle?
Yok, kalmayacağına eminim. <chuckles> Kalmayacağından eminim, o vaktini biliyor.
Biliyor mu? Siz karışıyor musunuz?
Evet, ben de yok yok, yok yok, şimdilik demiyorum.
Hadi oğlum bir gelin diyor musunuz? Demiyor.
Şimdilik bir gelinim var. Onun için şimdilik demiyorum. O da vaktini biliyor.
Biliyor. Size mutlaka gelinler ve torunlar getirecektir.
Evet. İnşallah hayırlısı. Hayırlısı.
Peki Kenan, ben senin annen olan duygularını merak ediyorum. Annen söyledi, sen onu bırakıyordu okula, arkasını dönüp ağlıyordu, hüzünleniyordu. Sen de ilk defa 12 yaşında gurbete çıktın Ankara'ya, teyzenin yanına gittin.
Hı hı.
4 gün annenden ayrı kalamazken 3-4 ay görmemiştin anneni, her dakika
Evet.
4 ay.
gidip gelme oldu.
İlk 4 ay.
Çocuklukta nasıl etkiledi aileden birden koparak, özellikle çok düşkün olduğun annenden ayrılmak?
Ben sanırım işte o ortaokul dönemine kadar işte annemin deli oğlum diye sevdiği bir çocukken yani çok neşeliydim, işte böyle <laughs> değil mi? Dilli bir çocuktum.
Evet.
O tarafını annem daha iyi bilir. Yani çünkü dışarıdan bakan bir insan olarak daha iyi tanımlar yavrusu olarak. Böyle çok neşeli, heyecanlı, hareketli bir çocukken tabii o dönemden sonra yavaş yavaş o Kenan içine kapanmaya, o deli Kenan daha farklı olmaya başladı.
Tabii o 4 ay, özellikle o 4 ayı unutmuyorum çünkü ders çalışırken falan gözyaşlarım akardı cidden. Annemi babamı çok özlerdim. Kendim gidemezdim. Annem babam da ben alışayım diye gelmezdi. Teyzem de, teyze anne yarısıdır ama teyzem de o sırada çok büyük değil ki yaşı.
Tabii küçüktü. Yok yok, 21.
25-26 falan belki. 21 mi?
21 mi 22 yaşında, evet. Küçük.
O kadar mı küçüktü?
Tabii küçüktü.
Yani teyzem de daha yeni evlenmiş, küçüktü yani.
Yine evde. Senecik evdeydi.
Yani annelik ne kadar yapabilirdi ki 12 yaşındaki çocuğa?
Doğru söylüyorsun. Ve sen, annen köyde senin boş yer yatağına, yer sofrasına bakarak ağlıyor. Sen Ankara'da anneni düşünerek ağlıyorsun.
Tabii. Tabii ben bir şeyimi kaybederdim mesela, çorabımı bulamazdım falan. İlk aklıma annem gelir.
Hı.
Aa derdim, abim de kalırdı tabii.
Değil mi?
Tabii, tabii. Yani o dönemler cidden zordu benim için tabii. Yani teyzeciğim sağ olsun hep bana anne yarısı olmaya çalıştı ama anne başkadır tabii. Yani bir de bu kadar bağlı bir çocuksun.
Başka bir duygu tabii.
Bir de şey tabii enteresandı. Ben sonra yavaş yavaş artık köye gitmeye başlamıştım. Köye gittikten sonra şimdi annem cumartesiden benim bavulumu hazırlamaya kalkardı. Ben asla istemezdim. Yani gitmeden önce 2 saat önce falan hazırlanacak.
Hmm.
Çünkü o gidiyorum merasimi başladığı zaman bana hüzün çökerdi. O yüzden onu cumartesiden asla yaptırmazdım. Öyle de bir tarafı vardı değil mi? Annem son ana kadar hep böyle gülerek el sallardı.
Ama şimdi sonra düşünür müydün ki acaba bu gülerek sallanan el arkasını dönünce gözyaşları içinde kalacak? Bunu hiç hissettin mi?
Tabii yani bu evlat anasını tanımaz mı? Biliyordum yani. Ama o gücü, yani o bir yerde bana mesajdı. Güçlü ol oğlum yani.
Hı hı.
Bugünler geçecek ve sen tabii bu mutluluğun yolu, senin için de mutluluğun yolu bu.
Geçecek. Tabii.
Babam da hep onu derdi. Yani okumamız için elinden geleni yaptı. Çünkü çiftçi bir baba
Evet.
için erkek evlat bulunmaz nimettir.
Hı hı.
Arazisi var, toprakları var. Çünkü çiftçilik insan ancak kendi bilinciyle yapmalı ki iyi olsun. Eğer başkasına yaptırırsan çok verim alamazsın. Çünkü birebir o hassaslığı göstermek lazım. Babam buna rağmen bana hep şey dedi. Oğlum git, oku, çiftçi olacaksan da diplomalı çiftçi ol.
Çok iyi.
Yani ben tarlamı satarım, ben dana güderim, sana yine okul harçlığı gönderirim. O yüzden git oku. Hep bunu söylemişti. Anacığım da zaten hep destek olmuştu. Ne diyeyim ki yani?
Evet, böylece Yıldız Hanım'la son beşik oldu. Kenan'ı ekranda yan yana getirdik.
Evet.
Tam Ankara'dan, ta köyden kalktınız, çiftliğinizi, çubuğunuzu bırakıp buraya geldiniz.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim. Evet.
Ve sizi uğurluyoruz tabii ki.
Teşekkür ederim.
Hadi bir öpüşün bakalım ana oğul Kenan.
Şöyle başarılar.
<laughs>
Ben olsun. Allah emanet ol. Cümlesini evladım.
Anacığım burada mı? Balkona görüşürüz ha.
Allah nazardan korusun.
Aa canım, çok teşekkür ederim Yıldız Hanım geldiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun. Şuradan rica edeyim.
Tamam.
Ben anneme yardım edeceğim.
Tamam. Tamam.